Kanki tut beni. Gözlerim karardı.
Ben bir takımı yok ettim.
Tamam balyası.
Dışarıda, alanın dışında onlar. Adam benim yeleğimi mahvetti.
Geldim. Adam var mı?
Acele et, çok adam var.
Var. Silah ver bu oyun be. Oyun silah ver silah. Allah'ın cezası oyun.
Gösterme.
Ölmeyin abi.
Ben düştüm abi. Çatıda adam. Adamlar çatıda. Orada değil, orada değil. Gel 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 gel. Gel.
Ben birini düşürdüm. Ben birini düşürdüm. Çatıdaki.
Tamam. Üç kişi vardı çatıda.
Yavuz abi şurada bot var, şunu alayım da. Silah alayım oradan.
Aynen. Benim cam basmam lazım. Cam basacak hiçbir şeyim yok amına koyayım.
İki kişi düşürdüm burada.
Benim hiç canım yok. Can var mı acaba bunda?
Al. Al bir tane atacağım sana.
Ananı sikeyim ya.
Buraya attım gel. Nerede?
Şurada. E, yüz on da sana doğru geliyor. Düştü mü o? Bir düşmedi.
Hayır.
Bana atıyor. Orospu çocuğu ya.
Kanki tut beni. Gözlerim karardı.
Ben bir takımı yok ettim. Ben bir takımı öldürdüm.
Ben de can atarsan var mı durup işte.
Al. Atıyorum. Attım.
Adam var hala. Çatıda. Değil. Ya ananı sikim, nasıl düşürüyorsun beni ya?
Abi kit basmadın mı sen ya?
Bastım abi. Geldi adam.
Kaldırıyor mu bu? Kaskı var burada seviye iki.
Alırım, ne, ne kask var ne yelek var bende.
Geliyor adam.
Kit mi istiyorsun abi, vereyim mi?
Varsa ver ya. Bende hiç yok.
Al.
Burada yelek kask iki var.
Bir doğru düzgün taramalı bulamadım ya.
D P ile oynuyorum ya.
D P güzel silah abi.
yirmi beş mermisi var ama.
Oo.
Adam var burada bir yerde.
Geliyorum abi.
Geldi, geldi, geldi adam geldi.
Neredesin?
Beni burada kaldırabilirsin İbo. Gel.
A K vereyim mi sana?
Olur. Senin silahın var mı ki?
Abi var var.
Sağ ol kardeşim.
Al.
Allah razı olsun. Ya var ya. Çok iyi oldu.
Adam burada. Benim yanımda.
Nerede abi? Yukarıda mı?
Aslında benim altımda.
Altında ben varım.
Altına ben geldim. Evet geldi lan.
Öldü mü?
Evet.
İçeri kaçın abi.
Burada kit var. İstiyorsan.
Şu enerjiyi bir basayım abi. Şırınga buldum bir tane. Buradaki adamları lootlayamadım ki anasını satayım.
Yukarıdaki adamda kit var bir tane. Senin az önceki binadaki. A- Adam çatıda.
Gördüm. Bana bakıyor büyük ihtimal. Bir tane önümde var.
Evde mi? Ben yanındayım.
Yok önümde. Ya ses alıyorum.
Ben geldim.
Evet evet.
Burada. Ulan ne düştüm ya. <laughs>
V S S'si var abi.
Bakalım kiti var mı?
Onu alayım bari V S S'yi.
İyi kiti varmış.
Ya da M dördü M on altıya devam ya. M on altı daha güzel vuruyor.
Evlerin hepsine girmişler anasını satayım ya.
Yamyamlar ya.
Kaç kill var sizde?
beş bende var.
altı bende var.
Bir tane de bende var.
on bir on iki.
Ben adamı burada vurmuştum galiba.
Buradan,
Ya da diğer tarafta mı?
buradan nasıl sağ çıktık ya biz?
M dört kıçı var, aldım, isteyene veririm.
Alan bizde mi hala? Fişek atmışlar. Ee, S tarafında. Aslında yakın ha. O kadar uzak değil. Uzak mı?
Alan bizde.
Uzak.
Pochinki'yi temizledik.
Uzak ya. Uzak uzak.
Pochinki'yi temizledik. Adam biz alan bizde şu anda.
Evet.
<clears throat>
Lan ne buz buldum ben.
Bir tane daha drop geliyor. Bunu bize atabilir.
Aa,
Allah senin
nerede? Çok uzak.
orospu çocuğu.
İso adam burada. Geliyorum. Bu
Senin oynadığın oyunun amına koyayım ben. Anasını s**imin oğlu.
ev, evde mi pusuyor?
Evet. Binanın üstünde bakıyor. Benim olduğum binanın üstünden bakıyor.
Tamam, o bakmaya devam etsin.
O da mı bayıldı?
Yok.
Yavuz abi.
Ben darlayacağım onu.
Darla o zaman.
Ben şu duvarın arkasına geçmeye çalışacağım. Şu kayaya. Şu an burada göremez. Geliyorum ya da. Şu duvarın dibinden gelirseniz beni tutarsınız.
Geliyorum.
Gel abi gel.
Çok az canı var onun.
Gel.
Ben de düştüm.
Sen de mi düştün?
Abi seni göremediği bir yerde dur.
Hı hı.
Burada.
Ben şu an beni göremiyor.
Ha.
Göremiyor şu an beni.
Tamam tamam. Tamam o hiçbir şey yapamaz şu an.
Ama hızlı düşüyorum ben. Beni tutamayacaksınız ya.
Ben bir canım... Git abi tut onu.
Yok.
Nereden bakıyor?
Tutamayacaksınız abi beni. Bakmıyor abi şu anda.
Aa! Öldü mü?
Öldü. Amına çocuğu.
Yavuz abi tutamadım.
Ya şuna bak ya. Ya ben sen bu adama ne yapacaksın şimdi?
Sen niye tek başına geldin ki buraya kadar baba?
Abi ya bir adam orada öyle duramaz ki ya.
Abi bu P U B G amına koyayım ya. Bu alışkın olman lazım durmaktan. Ayak sesi alıyor gibiyim sanki ya İbo yakınlarında.
Yok ya. Etrafa bakındığında öyle ses yapabiliyor abi.
Adam.
Hızlı çekilmiş istiyor musun?
Arkadaşları da var onun. Keşke basmasaydın, arkadaşlar çıkardı piyasaya.
Başarı. Hop kaldı yedi. beş
Altı kaldı.
Güzel.
kişi.
Oyun kastı.
Ha yedi.
Yakında adam var. Ben bir ben buz içiyorum.
altı değil beş abi. Bir kişi bir kişiyi vurdu. Onun kili gelmesi lazım. Evet. Oh. Kaldı bir dört. Ve hala bir ses duyamıyoruz.
Aa, gördüm ben adamı.
Enemies ahead!
Yolda.
Allah, dur dur.
Bir tanesi yoldan gidiyor.
Evet evet. Onları güzel bir açıkta yakalarsak.
Burada a- burada araba da var ama ha, dikkat et. Ben yakaladım. Drop'u almış.
Nerede adam? Bir evlere geldi. Aa, gördüm gördüm gördüm.
Bir tanesi yolun karşısında.
Saman balyası.
Dışarıda, alanın dışında onlar.
Bir kişiyi bayılttım ben.
Yakındakini mi bayılttın?
Şu paraşütlü olanı.
Samandaki
Şeyle paraşütlü ama. Arkadaşını kaldıracak.
dışarıda yerde yatıyor bak. Re- render bug var ya, yerde yatıyor bak dışarıda. Oğlum yerdekine baksana ya.
Aa,
Öldü o.
Sağdan bakıyorlar.
Nasıl ya? Nasıl düşmüyor abi ona ya? O
Bunlar bunlar birincisiniz, haberiniz olsun.
aynen. Adam benim yeleğimi mahvetti.
Bir kaldı.
Yok, arkadaşın yanında yanında düştü.
leş verdi bana.
Öbürü nerede? Ne?
Orada. İkisi de orada. İkisi de orada.
Düştü.
Hop bitti.
Helal be.
Oo.
Güzel.